Senin zeytinleri topladık. Ayıkladık, sattım bile. İyi paraya sattım ha. 70 euroyu 8 bine verdim. Değil mi? Selamünaleyküm bacılar. Ne yapıyorsunuz?
Hoş geldiniz. Hoş geldin.
Ne var ne yok? İyi misiniz?
İyi, sizleri sormalı.
Ne yapıyor? Bunlar da ne? Sıkma mı?
Gözleme.
Yok, gözleme. Börek. İçinde ne var? Şey mi?
Peynir var, ot var.
Ha, tövmeken soğuktu değil mi diğer adı?
Evet.
Tövmekenin salatası da oluyor.
Oluyor.
Çökelekli.
Evet.
Değil mi?
Evet ben.
Bu güzel insanları, Karaman'ın güzel halkını biz çok seviyoruz. Beraber birlikte olmaktan da mutluluk duyuyoruz. Allah kolaylık versin.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Görüşürüz. Şuraya mı geçeceğiz?
Evet.
ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Görüşürüz. Ablalar görüşürüz. Allah'a emanet.
Hadi Allah.
Gel. Gel.